Babacan'la Minican kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz Stumble.
Kaz.
Hazır mısın Minican?
Hazır.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Önce ben oynayacağım. Olur mu? Hadi gel bakalım. Al kulak sendeki ya, ben bunu şey yapmayı sevmedim. Üf, sıcak geldi kulağıma. Ben bu bölümü sevmiyorum ama Minican ya.
Evet, ben seviyorum. Ben bu bölümde kazanıyorum.
O zaman birinci olmak için mücadelemiz başlasın mı?
Babacan.
Efendim Minican. Minican süreli. Minican süre var.
Evet. Evet. Bunu ya, ama böyle bir şey yoktu değil mi?
Bu yeni bir şey gelmiş, güncelleme gelmiş galiba Minican. Bunda süre var.
Evet. Süre biterse kaybediyoruz. Süre bitmezse kaybetmiyoruz.
Evet Minican. Of, top çok kötü vurdu bizi.
Süre biterse yapacağız.
Süre biterse yapacak bir şey yok Minican. Ama süre bitmeden kazanıyoruz.
Babacan kazanıyor. Attı attı, iki kez attı.
Ve kazandık. Hem de 39 saniyede kazandık Minican.
Aa, 11 olmuş zaten. İyi.
Ve çak bakalım Minican güzelce.
İyi oldu değil mi?
Süper oldu Minican, süper. Stumble Guys'ta birinciliğe doğru ilerliyoruz.
Bakalım en sonunda ne gelecek biliyor musun?
Evet, bilmiyorum.
Babacan en sonunda kolay geldi mi bir kişilik oluyor.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Bakalım şimdi ne geliyor? Dinozor istemiyoruz, dinozor istemiyoruz.
Gelen.
Yapma, dinozor geldi.
<laughs> Ben de nereden bileyim, ben mi şaşıyorum oyuna?
Ama ben bu dinozor bölümünü hiç sevmiyorum Minican.
Yapacak bir şey yok. Kendi şaşıyor. Bekle geç. <laughs>
Vay.
Abi Allah. Atla.
Dur Minican, atlayamadım. Hah tamam, şimdi oldu.
Oradan geçersen taşlar çarpıyor.
Biliyorum ama biz taşları çok seviyoruz Minican. Şöyle kenara gidelim. Olsun sıkı olsun olsun olsun.
Abi bir şey olmuyormuş. Çerçe orada kalıyor musunuz?
Oo.
Of, oraya geçemedik. Allah geldi yanımızdan ama.
Koşalım Minican biz.
Babacan 6 kişi. Atla. Bekle. Kaç. Geç. Bak. Öndeki görmüyor musun sen dikeni? Bekle.
Hayır.
Bekle. Geç. Babacan sen diğer dikenli görmüyor musun?
Görmedim Minican.
Sen dikenli gör. 4 olacak. Vallahi 4 olursa yanıyor.
Havayı fırlamayı seviyor mu?
Seviyorum Minican. Ama Minican görmüyor musun? Dikenler çok şeye gidiyor.
Ben olsaydım bu bölümü çoktan bile ben dikenliğe geçerdim.
Yapma, bir kişi kaldı. Hayır. Elendik.
6 kişi oldu diye.
Buyur Minican. Sıra sende. <laughs> Şöyle gel. Bakalım Minican hangi bölümler geliyor.
Ay. Çıktı mı?
Dur.
Ha, çıktık.
Hemen alıyoruz.
Şimdi hangi bölümler gelecek?
Evet. Bu şekilde dur.
Hı hı.
Haydi bakalım Minican. Bakalım Minican'a zor mu geliyor, kolay mı geliyor? Az önce bana birinci seviye kolay ve ikinci seviye hiç sevmediğim dinozor bölümü gelmişti.
Ama İnoso bölümü geçeyim ben.
Sen dinozor bölümü seviyor musun?
Evet.
Ben hiç sevmiyorum işte. Ama su kaydıran çok seviyorum.
Ben diken... Ben de. Ama ben İnoso'da dikenliğe dikkat ediyorum. Dikenle önüne açıldığımı duyuyorum. Diğer açıldığımı bekliyorum. Diğer ki açıldığımı geçiyorum. Diğer ki açıldığımı oraya geçiyorum.
Oo Minican senin çok güzel bölüm geldi.
Allah Allah. En sevdiğim bölüm. Ay, neyi bekliyorsun orada? Kafayı mı yedi bu adam? Oğlum.
Dur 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 dur. Zıpla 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 zıpla. Ho, süpersin Minican. Bunlar korkuyor ve Minican korkusuz bir şekilde kendine göre taktikler geliştirerekten ilerliyor. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Minican'a destek verelim. Baksana Minican kaçıncı? Minican koş, zıpla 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 zıpla.
<laughs>
Vay, Minican üçüncü olaraktan bitirdi. Minican babasının rekorunu geçerekten Babacan'a 30 saniyede bölümü bitirdi. Ben 32 saniyede bitirdim.
Ya
Minican 30 saniyede bitirdi.
ama ben düşük değilim, sen yükseğe geçtin. Ama yerde şu yüksekte şu. Oğlum ne yapıyorsun oradan? Kaybettiler.
<laughs>
Kaldılar.
Bakalım Minican ikinci sezona geçebiliyor mu? İkinci turda ne geliyor Minican'a?
Sky da gelecek.
Su kaydıran mı gelecek?
Aha.
Bence şey gelecek sana. Buz.
Evet buzda.
Sen buzu seviyor musun?
Hı hı.
Bakalım ne geliyor, ne geliyor. Hızlan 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 hızlan. Haydi haydi haydi.
Bekle daha. Anca geldik. Bak tık tık olacak. Ben
Evet, geçiyor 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 geçiyor.
bak tık oldu. En özel bölüm en sevdiğim.
Aha, bakalım Minican dinozor bölümünü geçebilecek mi? <laughs> Ben hiç sevmiyorum Minican dinozor bölümünü.
Başla bakalım Minican.
Kuman Allah.
Ne oldu Minican?
Atlayamadım bir türlü. Allah.
Ya gördün mü?
Soldan geçebildim. Bekle. Abi.
Minican ne yapıyorsun? Minican yukarıdaysan taşların oradan daha rahat gidersin.
Tamam. Ben. Abi.
Kayma Minican. Yürü koş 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 durma Minican.
Allah niye düşüyorum arkaya?
Hızlı gitmiyorsun. Zıplama bak zıplama.
Zıplamıyorum. Abi.
Ya gördün mü? Bir de bana diyorsun şöyle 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 diye.
İyi. Abi geçtim. Babacığım. Allah.
Minican biraz ileri baksana. Nereye bakıyorsun? Minican.
Ha? Allah şuraya düştük.
Bir dakika verir misin? Şöyle ayarlasana önünü.
Aa.
Aslında önünü göstermiyorsun ki. Zaten geçemeyecektin. Tamam bir daha oynarız. Sıkıntı yok. Bu sefer oynayacağım.
Ama önümü göremedim.
Ya yapacak bir şey yok. Tamam bir defa daha oynasan. Göremezsin çünkü sen önüne bakmıyorsun. Sen dik bakıyorsun Minican.
Önüme bakıyorum.
Hayır.
Allah. Vay.
Bakalım. Bakalım. Minican yeni bölüm gelmiş. Gördün mü orada?
Hı? Aa en sevdiğim.
Ben bunu daha çok seviyorum.
Yok canım aşağı. Allah.
Haydi Minican. Hızlan Minican. Hadi Minican. Ben burayı 32 saniyede bitiririm. Bakalım sen kaç saniyede bitireceksin. Minican sen topun üzerine niye gidiyorsun? Görmüyor musun?
Top değil, çarpın üstüne gidiyorum.
Niye gidiyorsun?
<laughs> Nasıl geçtim babacığım?
Minican çok öndeyiz. Çok kişi var. Hızlı olmalısın bence.
Zaten soldan gittim daha yaz.
Minican hızlan hızlan hızlan. Çabuk hızlan Minican. Çabuk hızlan.
Abi ne geçiyor bu ya?
Minican hızlan sen. Boş ver Minican çabuk.
Allah.
Of tamam. Son anda kazandın ha.
Ha, kırıldı bunlar.
Evet çünkü 12 kişi turu tamamladığı için geri gelen seviyeler kırıldı.
Aa, bak ben el sallıyorum.
Salla bakalım Minican bir daha el. Minican bak bir tane yeni bölüm gelmiş.
Ben görmüyorum ki.
Au lazer.
Bakalım. Nasıl kaçacağım?
Bakalım lazerden kaç Minican diyor sana. Sakın çift tık yapma. Çift tık yaparsan kayarsın. Tek. Tamam mı Minican?
Hı? Soldan gelecek bence. Allah.
Ya iki kez gelen şey çift tık, değil mi?
Bak öyle tek tık yapsan. Bekle.
Ho.
Oo, Minican bayağı eğlenen arkadaşın oldu. Kaçma. Ha, o da kaçmıyormuş iyi hadi. Çift tık. Aa, kazandın. Son anda kazandın.
Nasıl oldu?
Son anda kazandın Minican. <laughs>
Evet. Sadece yasayı deyiverdim kazandım.
Lazer senden önce değenler oldu biliyor musun? O yüzden sen kazandın.
He. Bir kişi kalmıştı. O da yaşı değdi. O sonra kazandım.
Evet. Oo, lav bölümü geldi.
Oo, bunu da ben biliyorum.
Bu nasıl oluyordu Minican? Yukarıda mı kalmaya çalışıyorsun?
Evet. Allah.
Gitme hiç gitme, bekle. Bak çift tık yaparsan kayıyorsun.
Acaba yerle o be.
Ay yandı.
Abi
O zaman ne diyoruz?
bugün bu kadar yeterli.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı
Unutmayın.